Merhaba arkadaşlar, Gaming Sever'in yeni videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Granny'nin gizemlerine başlıyoruz. Bugün evet, Ayı Teddy sağda görmüş olduğunuz üzere bugün Ayı Teddy'nin gizemini inceleyeceğiz. Bakalım nasıl bir gizemi varmış. Hemen hızlıca play tuşuna basalım. Ve bugün evet, Easy'de bir deneyelim. Ekstra looks'a gerek yok. Her şey açık müzik falan, tamam. Evet, biz de çok merak ediyoruz. Gizemi ne acaba Ayı Teddy'nin? Bakalım. Evet. Oyunumuz başladı. Day one. Bunu açalım rahat bir şekilde. Hı. Şimdi Ayı Teddy bu taraftaydı değil mi? Elemanı Granny aşağıdan mı başlıyorsun? Evet, Granny aşağıda başlıyor artık. Kaç videodur biliyoruz. Git gidelim gidelim gidelim. Çek şunu. Ayı Teddy'cimiz burada olması lazım. Bakayım. Aç bakayım. Teddy'miz burada. Alalım. Aa, kalp atışımız arttı nedense. Aa, reis. Reis gözlere bak, gözlere. Reis çekilin yolumdan. Reis kızıyormuş, tamam anladım. Ama orayı ben nasıl açmam lazım? Bir şekilde açmam lazım orayı. Granny geliyor şu an peşimde. At onu oraya. Kır orayı. Gelsin buraya Granny. Geldi mi? Kalp atışı niye bitmedi? Ha, gördü, aman Allah. Gördü, bir şey yapamaz.
Gel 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 gel. Bili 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 Granny. <laughs> Gelemiyor.
Baba. Gelemez.
Gelemiyor değil mi?
Yok, gelemez. Oradan geçmesi imkansız.
Boyu mu yetmiyor? Ne? <laughs> Gelemiyor.
Gelemiyor. Allah. Allah görmüş lan, ödüm koptu. Granny yapma öyle şeyler. Aa, Weapon Key. Allah geliyor. Tapak çanak.
Yıktın ortalığı. Kırdın kırdın. <laughs>
Oğlum evin içinde tur attım. Bu ne? Tamam. Geliyor büyük ihtimalle. Koş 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 koş. Şu Granny Weapon Key. Hatta şöyle bir şey yapalım. Gelin. Şöyle bir şey yapalım, deneyelim.
I see you.
<laughs> Kapıyı da kapatacağım. Gidiyoruz. Şunları bir kır abim. Oo, tam yerine attı. Saklan. Geliyor Granny'cim. Gelmesi lazım bu sese. Geldi. Eleman geldi. Easy modda oynuyorum. Kolay modda. O yüzden yavaş olabilir. Kır bakalım. Kır kapıyı, kır kapıyı, kır kapıyı, kır kapıyı. Kırdın. Yes. Helal olsun reis. Aa, tahtalar düşmedi. Aa, düşüyor. Düştü. Triggerlandı tekrardan. Aa, bu kapan da koydu, tam oldu. Git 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 git. Git buradan. Heh, pusu kurdu kapının önünde ya. Git lan. <laughs>
I see you.
Tamam. Gidiyor. Tamam. Şimdi şöyle bir şey. Ayı Teddy'yi alsam hapı yutarım. Ne yapmam lazım? Önce bunu aşağı atmam lazım. Tamam. Buraya bir şey gerekiyor. Kapan da koydu buraya. İyi. Ne güzel. Eleman geçsin buradan. Bizi görmesin. Aa. O odaya gitti. İlginç. İlk defa odaya gitti. Eleman aşağı git Granny'cim. Abi orada. Heh, iyi. Bizi görmez burada. Abi aşağı gitmişken o biz şu Teddy'nin gizemini görelim. Gittim mi aşağı gittim. Tamam, Teddy'nin gizemi, Teddy'nin gizemi. At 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 at. At lan, atamadım. Adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor. At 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 at. At. Gizemini görelim. Gizemi neymiş? Aa, gizemi Slendrina. Slendrina Reis. Özlendin, uzun zamandır yoktun. Fotoğrafını çektim.
Do you want to play hide and seek?
Fotoğraf aldım. Evet, Slendrina Reis burada. Tamam, bunu da öğrenmiş olduk. Ayı Teddy adınca Slendrina geliyormuş. Abo. Aa. Geliyor mu eleman?
Kapan gitmedi herhalde.
Kapan hala gitmedi. Tamam, gizemi de öğrendiğimize göre de yeni geliyorsun. Tamam. Koçum, ben buradan kaçarım.
Selamünaleyküm, gördüm. Anladım. Güle güle.
Öldü.
Ha niye atlamadı? Atla. Hopa. Güzel bir fake attık. Evet. <clears throat>
O sese gelir şimdi.
Sesi gelecek. Evet arkadaşlar, videomuzu burada sonlandırıyoruz. Sizlere geldi. Sizlere bir videonun daha sonuna geldik. Granny peşimizde bir şekilde. Ee, evet geliyor eleman. Bakalım başka videolarımızda hangi gizemler olacak. Gizemleri de yorumlar olarak yazmayı unutmayın. Ee, hadi ölelim. Oba! Kafamıza yedik bir tane. Dayağımızı da yedik. Evet. Bakalım başka videolarımızda hangi ve modlar deneyeceğiz. Bir de mod denemelerimiz var. Bir sürü sıkıntılar olacak ama hepsini yapmaya çalışacağız. Hepinizi seviyorum. Başka videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay.